Evet arkadaşlar, hepimizin aradığı, Facebook'ta da bir sürü aradım. Google'dan aradım, YouTube'dan aradım. Bana denk gelmedi belki. Ben de o yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. USB'mizi takıyoruz arkadaş. Şu ibare geliyor. Bir müzik kaynağı bulunamadı. Bir dakika. USB'yi taktık arkadaşlar. Şöyle bir ibare var. Bağlantı çözüldü. Bağlı müzik yok. Geliyoruz. Müziği seçiyoruz. Ve yine yok arkadaşlar. Müziği seçtiğimizde gördüğünüz gibi müziklere giremiyoruz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Geri diyoruz. Şurada bir Audi kaynağı var. Kaynak diye. Şu kaynağa tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, 4 tane pencere açılıyor. Biz USB'yi seçiyoruz. USB'yi seçtikten sonra arkadaşlar işte müziklere erişebiliyoruz. Kimi formatlayın, işte cihazı eskiye getirin, kimi USB arızalı diyor. Şu anda müzikler de gördüğünüz gibi ekrana yansıyor. Hepin işinize yarar diye video çekmeye gereği duydum arkadaşlar. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum.